Çocuklar merhabalar. Bu videomuzda cümlenin ögelerini size tekrar edeceğim. Aslında iyi bildiğiniz bir konu ama tekrar olsun istedim. Cümlede ilk bulmamız gereken öge yüklem biliyorsunuz. Aslında parantez içerisinde fiil eylem gibi geçmiş ama bütün yüklemler fiil ve eylem soylu değildir. İsim ve isim soylu yüklemlerimiz de tabii ki bizim vardır. Özellikle tamlamalarda, ikilemelerde isim soyludur. Cümlede iş oluş hareket durum belirtir. Cümlede her zaman sonda mıdır? Hayır, değildir. Yüklemimiz sondaysa kurallı, başta veya ortadaysa devrik diyebiliriz biz o cümleye. Ben işlerimi zamanında yaparım gibi bir cümlede yaparım burada yüklem ve fiil soylu yapmaktan dolayı. Buradaki evlerin hepsi çok güzel dediğimde, güzeldi dediğimde isim soylu bir yüklem var. Yine cümlenin sonunda olduğu için kurallı diyebilirim. Güzeldi, isim soylu ve cümlenin yüklemi olduğu için ek fiil almış. Güzel idi, güzelmiş gibi. Komşu komşunun külüne muhtaçtır gibi. Bazı sorularda bize hangisi ek fiil almış bir yüklemdir diyor. Ek fiil almış bir yüklem olması için isim ve isim soyluyu yüklem yapması gerekir. Ama birleşik kipli dediğimiz bir durum var. O da fiillere gelerek iki kip ekini üst üste aldırmış olur. Yüklem bulmak için herhangi bir soru yok. Cümlede iş oluş hareket bildirecek. Yüklem de dahil olmak üzere bölemediğimiz ögeleri grup ya da öbek dediğimiz durumları var. Yüklemler için de tabii ki geçerli. Yardımcı eylemlerle oluşmuşsa etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi şurada göreceksiniz. Ya da tamlamaysa göreceksiniz isim veya sıfat tamlamaları. Veya ikileme ise edat veya fiilimsi gruplarıysa bu gibi durumlarda veya deyimse bu gibi durumlarda biz yüklemimizi bölemeyiz ve bir öbek şeklinde alırız. Almayıp bölersek eğer, yani yanlış bulursak yüklemi, binanın temeli gibi bütün her şeyi yanlış yaparız. Diğer tüm ögeleri yanlış bulmuş oluruz. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır, üstündeki kandır demiş. Burada kandır değil sadece yüklem, üstündeki kandır. Kadın çocuğunu çok merak ediyordu dediğinde merak ediyordu, etmek değil. Kafanız karışırsa eğer iş ne diye düşünün. İş etmek mi? Etmek çok saçma olur. Merak etmek mi? Babamın çantası arabanın bagajındaymış. Burada bir zaten tamlama var. Hatta belirtili ad tamlaması. Arabanın bagajındaymış bir yüklem burada. Özellikle öge konusunda tamlamalar bizim için önemli çocuklar. Çünkü geçmiş yıllarda bize bu tarz sorular geldi.
Herhangi bir ögeyi sorarken bizden onunla alakalı ilintili tamlama da sorabiliyor. İşte hangisinin öznesi belirtili ad tamlamasıdır ya da hangisinin yüklemi sıfat tamlamasıdır gibi. Eğer tamlayanımız sıfatsa sıfat tamlaması olur. Sıfat fiiller de sıfat tamlaması yapar. Bu durumda tamlayan sıfat ve sıfat fiilse diyebiliriz. Ama tamlayan ve tamlanan isimse isim tamlamaları yapar. Tamlayan ve tamlanan her ikisi de ek alırsa belirtili ad tamlaması, tamlayan ek almazsa, diğeri alırsa yani tamlanan, bu durumda belirtisiz ad tamlaması olur. Hiçbiri ek almadığı durumlarda lütfen dikkat edin sıfat tamlaması mı yoksa takısız ad tamlaması mı diye. Dediğim gibi sıfat tamlamasında tamlayan sıfat olur, takısız adda zaten tamlayanımız mutlak suretle isimdir ve ham madde belirtir. Bir de zincirleme ad tamlaması var. Burada en az 3 isim birbiriyle tamlama kurar gibi size ufak bir tamlama tekrarı da yapmış oldum. Çünkü bu konuda tamlamayla alakalı soru gelebilir. Öznedeyiz. Özne cümlede iş oluş hareketi yapandır aslında. Normalde ne ve kim soruları diye hep böyle söyleriz. Fakat hatırlarsınız, biliyorsunuz ben ne sorusunu çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü ne sorusu belirtisiz nesneyle de karışan bir soru. O yüzden özellikle sıralamayı yanlış yaptığınız zaman ve ne diye sorduğunuzda belirtisiz nesneyi mi özneyi mi bulduğunuz bir muammaya dönüyor. Ve uzun ve karmaşık cümlelerde belirtisiz nesneyi özne, özneye belirtisiz nesne diyebiliyorsunuz ki yanlış olmuş oluyor. Mutlak suretle önce yüklemi buluyorum. İkinci bulacağım kesinlikle öge özne. Her durumda ikinci olarak özneyi buluyorum ve kim sorusunu soruyorum. Diyelim ki öznem cansız varlık veya hayvan. Kim neyi birlikte kullanabilirsiniz ama tek başına ne sorusunu lütfen kullanmayınız. Çocuklar bahçede neşeyle koşuyor. Koşuyor yüklem, koşan kim? Çocuklar. Bir de kim koşuyor, yani koşan kim, bulan kim diye lütfen sorun. Bugün hava çok güzeldi. Güzel olan kim ne? Mesela böyle sorun. Sadece ne diye sormayın. Hava gibi. Gerçek özne ve gerçek olmayan özne diye ayıracağız şimdi. Gerçek özne, açık özne, cümlede var olan ve işi net bir şekilde yapan ve soruya gerçek surette cevap veren. Bu konuyu bize Aydın anlatacak. Kim anlatacakmış? Aydın. Gizli özneler de gerçek öznedir. Tekrar söylüyorum. Gizli özneler gerçek öznedir. Genellikle gizli öznenin gerçek özne olduğunu unutuyorsunuz. Cümlede olmaması işi yapmadığı anlamına gelmiyor. Gizli öznelerimiz cümlede yoktur. Yüklemdeki çekimli fiillerden buluruz biz onları.
İşte ne olsun? Burada bize güzel bir örnek vermiş. Dün akşam çok eğlendik. Eğlendik yüklem, kim eğlendi? Biz eğlendik. Biz çekimlenen yerden, kip ekinden ve kişi ekinden buluyoruz. Bize soğuk davranıyor. Kim? O. Evet, cümlede bunlar yok. Gizli ama işi yapmadıkları anlamına gelmiyor. Gizli özneler gerçektir. Bizim gerçek olmayan özneden kastımız sözlü öznelerdir. Ara ara da onlarla kullanılan örtülü öznedir ki eylemde çatı konusundan çok detaylı biliyorsunuz. Sözlü özne de aslında soruya cevap verse de aslında işi yapmaz. L ve N dediğimiz çatı eklerini de alır. Bu konu çok iyi anlaşıldı. Anlaşıldı yüklem, anlaşılan ne kim? Bu konu. Gördüğünüz gibi çatı ekini aldı. Aslında işi yapmamış olmasına rağmen ben ona özne dedim. Ki sözlü özne dedim aslında. Gördüğünüz gibi çeşitli yine tamlamalardan oluşan özneler, yüklemler var. Uzun boylu genç bir kapıyı açtı. Açan kim? Uzun boylu genç biri açtı. Bölemiyorum çünkü sıfatlar tarafından nitelenmiş. Dolabın kapısı kilitliydi. Kilitli olan ne kim? Dolabın kapısı. Öbekleştiği durumlarda da mutlaka birlikte almalıyım ve bölmemeliyim. Yardımcı ögelerdeyim. İlki nesne, sonra tümleçleri göreceğiz. Nesneleri kendi içerisinde ayıracağım. Belirtili ve belirtisiz nesne diye. Belirtisiz nesne ne sorusuna cevap verir. İşte özneyle karıştırdığımız yer de o. Belirtili nesne de sondaki i, i'den aklınızda kalsın. Neyi, kimi, kimleri, neleri tarzı sorulara cevap verir. Bugün seni çok aradım. Aradım yüklem kim aradı? Ben aradım gizli özne. Kimi aradım? Seni aradım belirtili nesne. Fuardan kardeşime kitap aldım. Aldım yüklem. Kim aldı? Ben aldım. Bakın tutup da eğer ben aldım diye sormayıp da ne aldım diye sorsam kitaba şimdi özne mi diyeceğim? O yüzden lütfen önce özneyi kim sorusuyla bulunuz. Ben aldım. Ne aldım? Kitap, belirtisiz nesne. Söyledik neyi ve kimi olduğunu. Belirtili ve belirtisiz nesnelerimizi gördük. Mutlak surette önce yüklem, sonra özne, sonra sıralama çok önemli değil. Nesne ya da tümleç bulabilirsiniz. Tümleç ve nesnelerle alakalı bir sıralama çok söz konusu değil. Tamlayıcı dediğimiz tümleçlerdeyiz. Bunlardan ilki dolaylı tümleç, yani yer tamlayıcısı. Yani genellikle yer belirtir. Her zaman mı? Hayır. Ve her yer ismi gördüğümde dolaylı tümleç mi demeliyim? Tabii ki hayır. İstanbul'u çok seviyorum dediğimde seviyorum yüklem. Kim seviyor? Ben. Nereyi seviyorum dediğimde İstanbul'u diyorum. Bazı arkadaşlarımız İstanbul yer ismini görür görmez buna mesela yer tamlayıcısı dolaylı tümleç diyor. Hayır. Mesela nereyi seviyorum? İstanbul'u seviyorum. Belirtili nesne. Yani her yer ismini ben hiç soru sormadan Yer tamlayıcısı dolaylı tümleç diyemem. Bu sorulara cevap vermeli. Hala bu soruları bilmeyenlerimiz varsa mutlak suretle artık öğrenmeliyiz. ED'den eklerini alacak sorularım. Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden gibi. Ezberleyecek bir durum söz konusu değil. Sonuna ED'den getirin sadece. Başucumdaki lambayı yakıp saate baktım. Baktım yüklem. Kim baktı? Ben baktım. Özneyi buldum. Neye baktım? Başucum, pardon, ne zaman baktım? Başucumdaki lambayı yakıp zarf tümleç diyeceğim. Biraz sonra neye baktım? Saate. Dolaylı tümleç. Seninle evde konuşacağım. Konuşacağım yüklem. Kim? Ben. Kimle? Seninle. Biraz sonra zarf tümleci demeyi öğreneceğiz. Nerede konuşacağım? Evde konuşacağım gibi sorularımız var. Her ED'den gördüğüme dolaylı tümleç demiyorum. Nasıl ki her yer ismi gördüğümde dolaylı tümleç demiyorsam gibi mutlak surette soru soruyorum, soruma cevap alıp ona göre ögeyi tayin ediyorum. Tam 2 saat ayakta bekledik. Bekledik yüklem. Kim biz? Nasıl? Tam 2 saat böldüm ayakta. Burada D ekini aldığı için tutup da ben ona dolaylı tümleç demedim. Zarf tümleci diyeceğim çünkü. Unutma, akşama seninle buluşacağız. Tutup da burada hal eki aldığı için aslında AE ekini aldığı için ben ona yine dolaylı tümleç demiyorum. Ne zaman buluşacağım? Akşama buluşacağım. Zarf tümleci diyeceğiz. Evet, zarf tümlecindeyiz. Yani zarf tamlayıcısındayız. Aslında zarflar onlar. Yani eylemin neden yapıldığını, miktarını, sebebini, zamanını, yönünü, şartını bildiriyor aslında. Bu sebeple ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar, ne şekilde, neden, niye gibi sorular sorarız. Neydenle neden birbirinden farklı lütfen. Neyden diye sorduğunuzda dolaylı tümleç olabilir. Neden, niçin anlamında sorduğumda zarf tümlecini bulurum. Batuhan bugün derse gelmedi. Gelmedi yüklem. Kim gelmedi? Batuhan. Ne zaman? Bugün. Zarf tümleci. Neye? Derse dolaylı tümleç. Tuğçe derslerine çok çalışırdı dediğinde çalışırdı yüklem. Çalışan kim? Tuğçe. Neye? Derslerine dolaylı tümleç. Ne kadar çalışırdı? Çok çalışırdı. Çocuklar bu konuda ara söz ve ara cümlelerimiz var. Ara söz ve ara cümlelerimiz iki kısa çizgi veya iki virgül arasında olur ve genellikle bir ögenin açıklayıcısıdır. Ama her zaman mı? Hayır. İşte İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'u iki kısa çizgi ya da iki virgül arasında doğduğum şehri çok seviyorum dediğimde mesela nereyi seviyorum? İstanbul'u seviyorum. Belirtili nesnenin açıklayıcısı olmuş. Gibi bir ara söz ara cümle alt başlığı var. Ve bununla alakalı vurgular var. Vurgu için isim mi fiil mi yüklem ona bakmalıyım. Yüklem isimse her ihtimalde yüklemde vurgu. Yüklem fiilse şayet ve sondaysa bir önceki ögeye, yüklem ortasında ve fiilse yine bir önceki ögeye, ama yüklem fiil ve baştaysa kendisindedir diyoruz.
De ki mi ve soru cümlelerinde durum değişiyor. Cümlede de ki mi varsa bir önceki ögeye bakıyorum. Bunlar tabi bağlaç göreviyle kullanılacak. Mı, mi soru edatı. De ve ki bağlacı ve mi soru edatı varsa bir önceki ögede vurgu. Soru cümlesi varsa ne zaman geleyim gibi sorudadır vurgu. Bu konu bu kadardı. Bununla alakalı biraz sonra sizinle soru videoları da paylaşmış olacağız. Mutlaka onları da izleyin. İyi günler diliyorum.